Selam YouTube. Esma sigaraları hazırladı. Etrafa baktık. Malik haber veremedi falan. Malik'i uyutuyoruz. Esma ile yağmaya gidiyoruz. Benzin istasyonuna bir daha gitmek istemiyorum. Asker hala orada olabilir. O yüzden park. Bir nispeten güvenli bölge kabul ediyor. Hayvan yaylım ateşi üstüne geçecek. Bina konuş konuş. Ruh evine gidiyorum ya. Hiçbir şeyim yok yanıma alacağım. Yağmala. Levye yok. Bıçak yok. Neydi o? Maymuncuk yok. İnşallah. Esma'cığım içeride kimse yoktur inşallah. Ah, şurada bir ses var. Faredir herhalde ya. Al hepsini. Fare. Hemen bir buzdolabına da bakalım. Ayıyı almaya gerek yok zaten. Şimdilik ayıyı almaya gerek yok. Fare geziyor ya. Açalım bakalım. Şimdi bak şunu atarız. Şunları alırız. Sonra odunların hepsini atalım. Buraya bir daha gelelim. Kapı kilitli mi? Ha şu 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 neymiş? Şu anı. Bir anıya bakalım neymiş bu? Sevgili Subriya, bu ülkeye gelmeyi başardığımda artık güvende olacağımızı düşünüyorduk. Burası da burası da savaşa girmiş durumda. Yine de merak etme, ben iyiyim. Bu mektubun bu teknesinde güvenli bir şekilde kaçacak adam bekleyen falan filan filan filan. Buraya bir daha gelip alt katları kontrol edeceğiz abi.
Ayıyı almaya gerek yok. Üst kattan odun, alt katlarda da bir şeyler vardır. Baksana daha ne kadar aşağı iniyor. Buraya bir daha geliyoruz. Bitmedi burası. Burası bitmedi. Esma geri döndü. Haber yok maalesef Malik'e verecek. Al sen onu dinle Malik. Malik haber yok diye mi üzgünsün Malik? Yemeği de mi kendin yiyemiyorsun? Allahsız ya. Esma koş. Yemeği de biz yedireceğiz onu. Şundan yap. Hemen şuraya yerleştir. Malik. Aa, koltuk değnekleri var diyor. O kattan aşağı inemiyor. Eşek kafa. Yemeği biz götüreceğiz mecbur. Herif nasıl zıplayarak mı insin buradan? Nasıl insin aşağı? Malik'cim üzgünsün biliyorum. Bir sürü sigara getirdim. Sigara iç. Bak. Esma'cığım bitirdin mi onu? Levye, kürek yapmam lazım. Kazma yapmam lazım. Bileşen ve odun lazım. Şunları kırmak için kazma yapmam lazım. Tamam. Yapacağım. Bir yemeği sen ye abi. Esma'cığım bir tanesini sen ye. Bir tanesini de Malik'e götürelim. Al çorbaya götür Malik'e. Adam adama yedirmek lazım oğlum. Bu inemiyor demek ki buradan. Açın kapıyı, değiş tokuş için geldim. Tamam bekle geliyorum. Hadi ama. Pes etme. Bir şeyler ye. Yiyor mu şu an? Şu an yiyor galiba. Ha yiyor. Esma. Gel kapıya. Bu Malik niye üzgün ya? Kapıda biri var. Allah Allah. Kapıda biri var. Telefonum çaldı biraz önce. Kusura bakmayın. Biliyorum kapıda biri var.
Önce bir ne satıyor ona bakalım. Bu ne? Bunun için çok şey vermem lazım. Onu vermeyeceğim. Mermi de istemiyorum. Sende istediğim bir şey yok. Gerçekten yok. Hani hiçbir şey vermeden alabiliyordum kardeşim. Hiçbir şey ilgimi çekmedi. Kusura bakma ya. Sen de gerçekten öyle ilgimi çeken bir şey yok. Haber var mı? Hey! Başka bir haber var mı? Evet, kahve almak artık neredeyse imkansız. Duyduğuma göre bir sonraki hava yardımına kadar teslimat olmayacakmış. Peki bu ne zaman olacak? Kimse bilmiyor. Fiyatlar bu yüzden fırlayacak. Tamam, teşekkürler. Hadi git lan. Bir şey almayacağım senden. Yatağa. Ah, haber buldun işte koçum. Ver haberi. Ver haberi. Malik Reis seni. Buldun haberi keftor. Esma da çıksın biraz uyusun. Yayınla kardeşim. Oldu mu Malik? Geçti mi üzüntü? Esma da koşsun yatsın. Ah, kazma yapmak için şundan, şundan, şundan lazım. Şundan yeteri kadar var. Odun lazım. Yatsın Esma bacımız. Günümüzü de bitirelim. Sen yatakta uyu yine. Ben Esra, Esma'yla yağmaya çıkıyorum. Bitmemişti burası. Yanıma yine hiçbir şey almıyorum. Alt katlara. Üst katta odun falan kalmıştı. Önce bir alt katlara bakalım. Atla canım aşağı. Bir şey bulamazsak yukarıya çıkıp o odunları alırız. Aç kapıyı. Esma'ya. Hadi aslan bak bak güçlü yavrum benim be. Aç. Hadi canım. Testere gerekmesin oraya ya. Testeremiz yok çünkü. Al canım hepsini. Hmm, burayı açamayacağım. Şurası ve alt katı var. Bak şurada ecza şeyleri var. Güzel ama testerem yok. Yukarı. Yukarıda bıraktığım odunları alacağım.
Bu kapı kilitli miydi? Daha sonra gelirim buraya. Açabiliyor mu? Açamam ki. Neyle açacağım kilidi oğlum? Ne aletinle? Yok ki alet. Aa, maymuncuk mu vardı bizde? Kaldı mı? Neyse. Koş Esma geriye. Burayı tamamladık. Yemek yapmamız lazım. Havuç lazım bize. Bam bam. Beşinci gün yemek yedireceğim bunlara. Şu an yemek hazırlamak zorunda değilim. Esma koş. Gel hacım sen bir dinle etrafı. Kazma lazımdı bize. Yap Esma bir kazma. Hava soğuyor ya. Bizim bir de soba yapmamız lazım. Aşağıya açsam. Önce yukarıya temizleyeceğim. Sigaramız var değil mi? Hemen bitirmiyorsunuz öyle. Soba. Malzeme bileşen lazım soba için. Gel Esma'cığım. Şurayı bir kır. Biliyorum yorgunsun ama yapacak bir şey yok. Yatıracağım seni birazdan. Hadi canım. Sen bunu yapabiliyor musun koçum? Sen sadece aşağı inemiyorsun. Olduğun kattaki işleri yapabiliyorsun galiba. Esma dinlensin biraz. O kazma, kaz, baltayla da buna vurabiliyorsa. Kazmayla pardon. Aferin lan. Malik'e bak. Hiç beklemediğim bir şey. Helal olsun. Sadece alt kata inemiyor Malik. Çünkü merdivenler düzgün değil.
E Malik senden ötürü yavaş ilerliyor koçum, yapacak bir şey yok. Şurada havuç yetiştirmemiz lazım. Ki güzel yemekler yapayım. Ve hava gitgide soğuyor. Hasta olmamaları için soba yapmam lazım bir an önce. Onu da yaparım. Şu ablam bir yorgunluğu geçsin. Ay senin ben. İ- iki dakika vurdun da yoruldun hemen ha. İnemiyorsun değil mi aşağı? Esma. Sen yat. Vur kazmayı yavrum benim be. Ablam, ablam güçlü kuvvetli ha. Tamam, yardım etmeye çalışacağız insanlara. Niye bırakalım? Şimdi Malik dinlensin biraz. Sonra Malik biraz kazma vuracak buraya. Güzel. Yarısını yıktın abla. Şurada havuç yapacağım ki şu yemek için. Ya da bunların sigarasına tütün falan olabilir. Sen de mi yoruldun? Malik'cim kalk da Esma yatsın. O zaman bugünü de burada bitirelim. Şimdi sen yatakta uyu canım. Ruh evine gittik. Sıra parkta. Hiçbir şey almıyoruz yanımıza. Esma ablamla gidiyoruz parka. Ne alacağım oğlum yanıma? Kazmayı mı götüreyim? Nasıl gideceğiz oraya cidden? Epey büyük ha. Silah sesleri falan geliyor. Ay gel önce bunu aç. Önce buna bak. Gerekirse odunu bırakırım. Önemli değil o. Ne olur ne olmaz diye alıyoruz yanımıza. Aha testere güzel oldu. Demir testere iyi oldu yalnız. O öteki eve giderken işimize yarar. Ha çık çık çık. Ha.
Çıkışa gitmek için ihtiyacımız olacak. Tamam, bu burada kullandıracak bu testereyi. Mecbur. Buradan atlayamıyor çünkü. Selam, beni öldürmek isteyen birini öldürmek istemeyen birini görmek harika. Lütfen bana yardım et. Parktan geçerek geri dönmek istemiyorum. Gel canım. Hadi konuşalım. Aman tanrım. Çok teşekkür ederim. Rica ederim. Parktan geçmek istiyorsan dikkatli ol. Ana sokak keskin nişancı ateşi altında. Okey. Tamam. Emin misin? Git ve kendin gör. Hızlı olursan belki geçebilirsin ama bu çok riskli. Teşekkürler. Kesinlikle emin olmam gerek. Abla duyuyor sesleri işte. Çok da şey etmesek mi? Bak şuraya vuruyorlar bak. Bak şuraya vuruyorlar işte. Ha, orada biri sıkışmış kalmış. Geçemeyeceğim. Oğlum affedersin ama dikkat et, ana sokak keskin nişancı. Adi şimdiden iki kişi vurdu. Esma gördün daha. Onun bunun çocuğu. Ama ben geçtim. Oh! Kızı vurdular. Kızı vurdular. Onun eşyalarına bakmak ya gitmek istiyorum ama üzerimde yer yok. Odunlar var gerçi. Odunları bırakabilirim. Kız öldü lan. Hoş geldin Enot. Oğlum kız öldü. Şimdi çantamız doldu ama burada etrafta neler var neler yok. Onlara bir bakalım, öyle gidelim. Hoppa.
Su var. Bir sürü odun var. Selam selam selam. Ha, buradan gidiyor. Aç aç. Kilitli. Tamam, bir tane levyeyle buraya gelip burada bir sürü odun var. Odunları toplayabiliriz. Burada çıkış var değil mi? İyi, çok şükür bu taraftan çıkış var. O şeylerle bir daha uğraşmayacağız. Esma'nın düşünceleri. Ana park sokağı keskin nişancı ateşi altında. İnsanlara uyarabilmesi için bunu Malik'e söylemeliyim. Söyleyelim tabii ki. Tercüman aracılığıyla iletişim kuracağım çünkü Rusya'dan geliyorum ve Türkçe bilmiyorum. Aha, we can speak in English if you want. You can write English and I will answer you in English. Or we can communicate with a translator. Güzel. Esma, bir sürü erzak getirdin. Sen adamsın. Ama yemek yapmamız lazım. Malik'cim sen şuraya geç. Esma sen yemeğe, Malik sen habere. Malik haber veriyor. Malik insanlara haberi veriyor. Esma'cığım da yemek yapıyor. Ee, günün devamı bir sonraki videoda YouTube. Yanaklarınızdan öpüyor. Yorumlarınızı, beğenilerinizi, aboneliklerinizi bekliyorum. Görüşürüz.